Merhaba sevgili arkadaşım, Karaman'a ve üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçireceğin süre boyunca hatırlamaya değer anıların olur. Hadi şimdi gel buraları bir inceleyelim seninle. Başlamadan önce abonelik, like, yorum, maddi bağış, seçimde oy ve YÖK başkanlığı gibi şeyler istiyorum. Elinde hangisi varsa. Şimdiden eyvallah, baş tacısın. Benimle gel Karaman'ı bir tanıyalım önce. İç Anadolu'nun güneyinde Akdeniz'in iç kesiminde olup denize kıyısı olmayan, Toros Dağları ile bölgesel anlamda Akdeniz'den ayrılan, 250 bin civarı nüfus barındıran, tarım, hayvancılık ve biraz da endüstriyle geçimini sağlayan, kurak bir iklime sahip ki bu sebepten ötürü çok ciddi su sıkıntısı yaşayan, tarihi Karamanoğlu Beyliği'ne ev sahipliği yapmış, Anadolu tarihinin en eski memleketlerinden bir tanesi Karaman. Türkiye'nin bisküvi deposuna hoş geldin sevgili dostum. Yanlış olmasın, hiç sevmem öyle katkılı işlenmiş abur cubur. Çok nadir tüketirim. Bu gördüğün alkol ve mangal. Ama genel kültür olarak bil, Karaman Türkiye'nin bisküvi ve çikolata üretim başkenti. Öte yandan memleketin en sıkıntılı gündemi nedir hocam? Deprem. Karaman deprem riski anlamında Türkiye'nin en güvenli şehirlerinden bir tanesi. Bu anlamda kendini güvende hissedeceğin bir yer. Halkına genel bir baktığımızda iki komşusu Mersin ve Konya'dan biraz etkilenmiş bir yer burası. Mersin'den biraz yörüklük ve Türkçülük, Konya'dan da biraz muhafazakarlık almış bir halktan bahsediyoruz. Hatta ben size Aksaray'ı anlatırken böyle zengin gurbetçi nüfusundan bahsetmiştim. Karaman'da da bolca Alaman plakalı araba görebilirsin. Karaman'ın sevdiğim yönlerinden bir tanesi, abi burası Atatürk'ün memleketi. Çok iddialı oldu bu ama Mustafa Kemal'in hem anne hem baba tarafından yörük kökenleri olduğu bilinir ve rivayet odur ki paşamın özellikle baba tarafından ataları, dedeleri zamanında Karaman'dan kalkıp Rumeli ve Balkanlara göç etmiş yörüklerdir. Bu anlamda Karaman bizim için çok çok önemli bir memleket. Karaman'ın bir diğer hoşuma giden yönü de üniversitemize ismini vermiş olan adam. Daha doğrusu bu adamın hatırasına duyulan saygı. Kimdir Karamanoğlu Mehmet Bey, hiç merak ettiniz mi? Ben uzun uzun anlatmayacağım. Sen burayı kazandıysan mutlaka daha detaylı öğren ama Karamanoğlu Mehmet Bey Selçuklu zamanında devlet içerisinde Arapça ve Farsça kullanılırken bundan geri hiç kimse divanda, dergahta, bergahta, mecliste, meydanda ve dahi her yerde Türk dilinden özge söz söylemeye demiş ve kültürümüze, dilimize sahip çıkmış bir devlet adamıdır. Hatta her yıl Mayıs aylarında yanılmıyorsam Türk Dil Bayramı kutlamaları yapılır Karaman'da, festival gibi böyle. Çok kıymetlidir bu tarz şeyler. Ama canımı çok sıkan bir konu var. Karaman gençliği beni çok çok üzüyor maalesef. Şehrimizin yerli gençleri arasında yaygın bir uyuşturucu problemi var. Yapmayın bu oğlum. Bak sigarayı anlarım. Alkolü de bir noktaya kadar anlarım. Ama öbürüyle mahvetmeyin lan hayatınızı. Değer mi tek seferlik yaşayacağın hayatı kafa bulmak uğruna piç etmeye? Ve bu konuyla ilgili elimden ne gelir, ne yapmak düşer payıma bilmiyorum. Hani Karaman'a bunu sokanı bulsak da gırtlağına çöksek çökelim eyvallah. Ama gençlerin zihnini bu boktan nasıl temizlemek lazım onu da bilmiyorum açıkçası. Her neyse, moral bozmadan konumuza dönelim ve ulaşım sisteminden anlatmaya başlayalım mevzuyu. Şehir dışından gelecek dostlarım için karayolu ve demiryolu olmak üzere iki seçenek var. Karayolu zaten okey. Ama nereden gelip gideceğine bağlı olarak demiryolu bence daha rahat, pratik ve ucuz bir yol. Karaman yüksek hızlı tren güzergahı üzerinde bulunan bir memleket. Şehir içi ulaşımda akıllı kartımız var. Karaman Türkiye'de toplu taşımanın en ucuz olduğu şehir Tunceli ile birlikte. Güncel bir zam gelmediyse eğer, geçtiğimiz 2025 Nisan ayı gibi hatırladığım 4 lira bir toplu taşıma ücreti var. Sivil 4 lira, öğrenci 2 lira. Çünkü burası büyük şehir statüsünde değil. Dolayısıyla belediye otobüslerinde böyle bir kolaylık söz konusu. Buna istinaden halk dostu belediyeciliğe huzurlarınızda teşekkür etmek isterim. Özel dolmuşlardaysa ulaşım ücreti 20 lira. Dedikten sonra geliyoruz efendim ev kiralarına. Şimdi Karaman ufak yer. Herhangi bir yerden kendine ev bakabilirsin. Ama öte yandan üniversite kampüsü yapı itibariyle baya derli toplu bir yer. Dolayısıyla ben kampüse yakın olması açısından Gevher Hatun ve Tabduk Emre mahallelerini baz alacağım. 2025 yılı itibariyle 1+1 eşyalı öğrenci standardındaki evlere istenen rakamlar şu vaziyette. Ki bence bunlar ucuz. İki kişi eve çıksan gayet ödenebilir rakamlar. Hatta Karaman'ın yaşam standartlarının öğrenciler için pahalı olduğuna dair bir görüş vardır ama ev kiraları bu şekilde hocam. Barınma anlamında öğrenci dostu bir şehir olduğu için Karaman halkına da derin saygılarımı sunuyorum. Ulan yıllardır her üniversite videosunda emlakçıları hedef alırım. Galiba söve söve düzeltmeye başladık bunları. Dur bakalım. O zaman gelsin mi yeme içme faslı? Dürüst olmak gerekirse yöresel deneyimlerin hastasıyım ama Karaman bu anlamda çok memnun olduğum bir yer değil. Mutlaka bunda bisküvi başkenti olmasının da etkisi vardır ama Türk mutfağının ücra köşelerini keşfetmeye bayılan biri olarak böyle eski ve tarihi köklü bir şehirde daha fazla yöresel lezzet bulmayı beklemiştim açıkçası. Yine de haksızlık etmeyeyim, tadına bakman gereken birkaç bir şey var. Öncelikle Karaman'a yolun düşerse ne yiyeceksin? Arabaşı yiyeceksin dostum. Bu hamur ve domates sosu içeren bir çeşit çorba. Hatta Osmanlı mutfağındaki reçetesinde yanılmıyorsam keklik eti de koyuluyor içine. Güncel olarak orijinal tarifini yapan yer var mıdır? Araştırmak lazım. İkinci olarak Karaman'ın imzası ve mutfağımıza katkısı bu olmalı bence. Obruk peynirimiz var hocam. Keçi sütünü hayvan derisine doldurup bir mağarada 5 ay bekletiyorlar ve ortaya hafif küf aromalı inanılmaz lezzetli bir obruk peyniri çıkmış oluyor. Gavurların Roquefort peynirini yiyeceğinize Karaman'ın obruk peynirini yiyin lan. Üçüncü olarak batırık diye bir şey yapıyorlar burada ama ben çok sevemedim açıkçası. Hatta Mersin'de de var bu, böyle Toroslar mutfağına özgü cıvık bir salata diyebilirim. Ya da cıvık bir kısır diyebilirim. Da yani sen seversin belki, bir şans ver yine. Bir de son olarak böyle çekirdekli, biraz büyük, siyah kuru üzümleri bildin mi? Heh, onun adı ekşi kara üzümü ve Karaman'da yetişiyor. Gelince dene. Pekmezi falan da buralarda çok yaygın. O halde doyduysak şimdi biraz daha gezme vakti. Şöyle bir tepeye çıkıp Karaman'ı izleyeyim dersen tarihi Karaman Kalesi'ne tırmanabilirsin. İçinde bir de amfiteyatro bulunan bir yapı burası. İkinci olarak AVM dolaşmak, alışverişle vakit geçirmek istersen Park Karaman'a takılabilirsin. Konum olarak biraz ters o sadece. Üniversite şehrin doğu yakasında, AVM batı yakasında. Ama sonuçta ufak memleket. Kurak ve küçük bir Anadolu şehrinde yeşillendirilmiş ve havuzlu bir belediye parkı hayati önem taşır. Dolayısıyla Karaman Şehir Parkı bu anlamda uğrak noktan olacak. Hatta burada bisiklet sürmek falan da çok keyifli. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Karaman tam anlamıyla bir parklar cenneti. Her yerde park bulabilirsin. Böyle kafeler caddesi gibi bir yer arıyorsan İstasyon Caddesi'ni önerebilirim. Küçük şehirde başka ne yapacaksın ki zaten?
Ve son olarak, ki bu çok önemli, Taşkale köyüne mutlaka git. Şehir merkezine 45 kilometre bir mesafede bulunuyor. Ve Atatürk'ün memleketi olarak bahsettiğim yer işte burası. Sadece bu da değil, bu köyde görmeye değer tarihi kalıntılar da var. Eğer klostrofobin yoksa mutlaka görmen gereken Manazan mağaraları var. Git yani, ufuk açar böyle yerler. Vatanı tanımak lazım. Daha da sayarım ama gerisi sana ödev olsun. Şimdi sıra geliyor üniversitemizi konuşmaya. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi anlamında Konya Selçuk Üniversitesi'nden ayrılmış olsa da sıfırdan 2007'de kurulmuş, işte aşağı yukarı 20 senelik bir geçmişe sahip, 20 bin öğrencisi, 900 küsür akademik personeli bulunan, çok nadir karşılaştığımız şehrin garip garip yerlerine fakülteleri serpiştirmektense bütüncül ve tek bir ana kampüste fakültelerin toplandığı, ki hep söylerim zaman içerisinde kendine özgü bir öğrencilik kültürü oluşması açısından çok önemlidir bu. Dümdüz bir alana kurulu, kurak toprakların ortasında yemyeşil bir üniversite. Aynı zamanda Taşra Üniversitesi gibi düşünülse de kendisini geliştirmeye devam eden bir üniversite. Eminim 20 yıl sonra burası hakkında çok farklı şeyler konuşuyor olacağız. Şimdi bu okulun güzel yanı abi, adamlar iyi bildikleri işi yapmaya odaklanmışlar. Hani hep ne diyoruz? Turizm okuyacaksan turizm bölgelerindeki üniversitelerde oku. Mühendis olacaksan sanayi şehirlerinde oku. Teknik üniversitelerde oku. Aynı şekilde Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nin olayı da gıda. Karaman demek tarım ve gıda endüstrisi demek. Dolayısıyla gıda mühendisi olmak istiyorsan, ziraat mühendisi olmak istiyorsan Karaman iyi bir tercih. Diş hekimliği, edebiyat, eğitim, iktisadi idari bilimler, ilahiyat ve İslami ilimler, fen, mühendislik, sağlık bilimleri, sanat tasarım ve mimarlık, spor bilimleri, tıp ve uygulamalı bilimler fakültelerimiz mevcut. Şimdi yasal uyarıya çok gerek yok aslında ama ben yine yapayım her ihtimale karşı. Tercih yapacağın zaman fakültenin konumuna dikkat et, istemediğin bir yerde okumak zorunda kalma. Tüm fakültelerimiz merkez yerleşkede zaten. Hatta okul o kadar derli toplu ki meslek yüksek okullarının da büyük çoğunluğu merkez kampüste. Normalde ilçelere dağıtırlar bunları, bu sefer öğrenci için çok büyük kolaylık. Sadece Ermenek ve Karabekir ilçelerimizde iki tane meslek yüksekokulu bulunuyor. Onun dışında tüm birimler tek kampüste. O zaman şu kampüsü bir inceleyelim. Konuşacağımız yer Yunus Emre yerleşkesi. Yani Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Merkez Kampüsü. Burası neredeyse şehir merkezine yürüme mesafesinde. Çok öyle dağ başı bir yer değil. Yanlışsam beni düzeltsinler yorumlarda. Hat 1 ve 3A numaralı otobüslerle şehir merkezinden kampüse ulaşım sağlayabiliyorsun. Hatta otobüs ve minibüsler kampüs içine de girip çıkıyor. Ulaşım bayağı kolay. Burası oldukça büyük, 4 tane giriş kapısı olan, aynı zamanda yayla gibi dümdüz bir kampüs. Hatta Karaman şehir merkezi de zaten coğrafya anlamında düz bir yer. Ek olarak özellikle peyzaj düzenlemeleriyle İç Anadolu'nun susuz ve çorak topraklarına kurulu birçok üniversiteye örnek teşkil etmesi gereken yeşil alanı bol bir kampüs. O halde vakit kaybetmeden kampüs imkanlarını konuşalım. Kütüphane dersen 10.000 metrekare alanı kurulu, 900 kişi kapasiteli ki bu anlamda biraz küçük buluyorum. 350.000 basılı kaynağa sahip, 42 tane tek kişilik, 11 tane grup çalışma salonu ve bilgisayarları bulunan, kapasitesi dediğim gibi bir tık bence küçük olsa da yine de işlevsel ve kullanışlı bir kütüphanemiz var. Sadece üniversite yönetiminden ricam kütüphaneye klima koyulması lazım. Yaz sıcağında öğrenci dostlarım biraz sıkıntı çekiyorlar bu konuda. Yemekhane dediğimiz zaman telefonumuza KMÜ mobil uygulamasını indirip Oraya para yüklemek suretiyle yararlandığımız 2025 yılı için öğün başı 30 lira ödediğimiz bir yemekhanemiz var. Yemek kalitesi ortalama ayarda. Çok iyi veya çok kötü değil. Barınma konusunda ev kiralarını zaten anlattım. Kampüs içerisinde ve çevresinde Hatuniye, Nefise ve Karaman Kız KYK olmak üzere toplam 3 tane Kız KYK yurdu var. Biri kampüste, biri de yürüme mesafesinde. Karamanoğlu Erkek KYK ve Piri Reis Erkek KYK olmak üzere 2 tane de erkek KYK yurdu var. Bir de eğer Ermenek ilçemizde okuyacaksan orada da toplam 700 kişilik bir kız erkek KYK yurt kompleksi var. Valla kiralar da ucuz, barınma çok sıkıntı olmayacak. Spor imkanlarını konuşalım. Üniversite o anlamda çok iyi. 5000 kişilik stadyum, 1500 kişilik kapalı spor salonu, yarı olimpik havuz, tırmanma duvarı, tenis kortları, basketbol futbol sahaları, fitness salonu, hatta öyle ki fizyoterapi merkezimiz bile var spor bilimleri bünyesinde. İhtiyaçlarını karşılayabilmen için KMÜ çarşı dediğimiz bir kampüs tipi çarşı var üniversite içerisinde. Çeşitli kafeler, restoranlar ve kırtasiye bulunuyor burada. Kampüs bayağı büyük dediğim gibi. Birkaç yıl önce bu kampüste Unibike sistemi vardı. Hala kullanılıyor mudur, ne kadar işlevseldir emin değilim. Ben öğrenciyken zamanında Akdeniz Üniversitesi'nde bazı hayvanatlar bu Unibike bisikletlerine çok zarar vermişlerdi. Ama tarafımca bir öneri olarak kabul edilsin. Üniversite yönetimi bu konunun üstüne düşmeli. Kampüs bisiklet kullanmak için çok uygun çünkü. Eğlenceli bir okul mu dersen bahar şenliklerimiz ve Hıdrellez kutlamalarımız oluyor. Zaman zaman konserler düzenleniyor yıl içerisinde. Bir de enteresandır, bizim öğrenci kulüpleri çok çeşitli ve çok aktifler. Eşdeğer okullarda görmediğimiz kadar hatta. Mutlaka bazılarına üye ol. Bunlar haricinde de yerleşkede bağımsız kafe, restoran, market, ATM, ibadethane gibi olanaklarında olacak. Son olarak eğitim kalitesine bir göz atalım. Burası güzel bir okul öncelikle. Öğrencisine değer veren bir okul. Elbette henüz genç sayılabilecek bir üniversiteyi konuşuyoruz. Hatta üniversiteyi bırak, halkımız Karaman'ı Konya'nın bir ilçesi falan zannediyor hala daha. Ama hem şehir olarak hem üniversite olarak boşu boşuna ön yargıya kurban gitmiş bir yer bence. Bugün de çok güzel ama 20 yıl sonra bu okul hakkında bambaşka şeyler konuşacağız sizinle. Çok doğru bir politikayla yönetiliyor burası. Aynı zamanda fiziksel ve sosyal imkanlarının yanı sıra çok değerli hocalarımızdan oluşan bir akademik kadro da var burada. Ve tabii ne dedik? Gıda ve ziraat. Üniversitemiz gelişmek istediği alanı çok iyi biliyor ve öğrencisine de bunu vaat ediyor. Valla bu kadar underrated bir okul sanırım en son Kastamonu Üniversitesi'ni falan görmüştük. Her şey okey yani fazlasıyla. Şahsi puanım da 10 üzerinden 8.9. Öte yandan URAP 2025 sıralamasına baktığımızda da okulumuz Türkiye genelinde 70. sırada. Tabi URAP sadece makale ve atıf sayısı gibi akademik ölçekleri değerlendiriyor. Okulun imkanlarını da hesaba katarsak ileride bu not yükselecek, yatırım tavsiyesidir. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şehrin ve üniversitenle ilgili aklına takılanları yorumlarda belirtmeyi, şayet varsa tecrübelerini yorumlarda dostlarımızla paylaşmayı ihmal etme. Tekrar hoş geldin. Beni de şuralardan takip alabilirsin. Demek ki neymiş? Ön yargı boktan bir şey.